Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntülerle yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı setinden gelen her yeni kareyi anında sizlerle paylaşmak istiyoruz. İşte setten gelen yepyeni kareler. Herkes dizinin yirmi beşinci bölümünün ikinci fragmanını büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Sizler yeni bölümü beklerken ben de sizler için setten gelen her yeni kareyi anında paylaşıyorum. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.